Her Saniye Lezzet kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizler için çıtır çıtır pastırmalı paçanga börekleri hazırladım. Umarım beğenirsiniz diyorum ve hemen yapılışına geçiyorum. Öncelikle tavamı ocağıma aldım ve içerisine bir miktar sıvı yağ koydum. Sıvı yağım kızdıktan sonra içerisine 2 adet küçük küçük doğranmış yeşil biberim var. Benim biberlerim küçüktü, o yüzden 2 adet doğradım. Biberleriniz büyükse 1 adet de kullanabilirsiniz. Bir tane de kapya biber yine aynı şekilde küp küp doğranmış. Biberlerimi az yağda biraz yumuşayıncaya kadar soteleyeceğim. Biberlerim kavruldu. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Biberlerimiz soğurken biz de bu arada yufkalarımızı hazırlayalım. Ben el açımı yufka kullanacağım için iki katlı kullanacağım. Daha ince oluyor çünkü. Market yufkası kullanıyorsanız tek katlı da kullanabilirsiniz. Yufkamı D şeklinde katladım. Bunu şöyle üçgen üçgen keseceğim. Yufkalarımı bu şekilde hazırlıyorum. Bu arada biberlerim de soğudu. Şimdi içerisine bir adet kabukları soyulmuş, küp küp doğranmış domates ekliyorum. Bir kase kadar rendelenmiş kaşar peyniri kullanıyorum. Ve 120 gram pastırma ekliyorum. Şimdi bu malzemelerimi güzelce karıştıracağım. İç harcımı hazırladım. Şimdi yufkamı alıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu harcımdan içerisine koyacağım. Kenarlarını şöyle katlayıp bu şekilde sarıyorum. Ucunu bir fırça yardımıyla suyla ıslatacağım ki yapışsın. Şöyle tepsime alıyorum. Paçanga böreklerimi kızartmak için 2 adet yumurta kırdım. İçerisine biraz tuz ekledim. 2 yemek kaşığı kadar da süt ekleyip karıştırdım. Şöyle biraz daha sıvı ve rahat bir kıvam alıyor. Şimdi paçanga böreğimi alıyorum. Önce yumurtalı harca batırıyorum. Sonrasında da galeta ununa bulayıp bu şekilde kızartacağım. Şöyle kızdırmış olduğum yağın içerisine bırakıyorum. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ koydum tavama. Bu şekilde hepsini hazırlayıp kızartacağım.
Her tarafını çevirip güzelce kızarttım. Şimdi şöyle yağlı kağıt, aman pardon, havlu peçete sermiş olduğum tabağıma kızarttıklarımı alıyorum. Paçanga böreklerimiz harika bir şekilde kızardılar. 3 adet yufka kullandım ben. Şöyle özellikle de galeta ununa buladığımız için çıtır çıtır oldular. Bir tanesini sizler için tabağıma aldım. Şöyle kesip içini de göstermek istiyorum. Gerçekten oldukça pratik ve bereketli bir tarif. 16 adet paçanga böreğimiz oldu. 3 adet yufkayı çift kullandığım halde. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.